Merhabalar sevgili arkadaşlar. Herkese pazar gününden selam olsun. Artık Ramazan ayı sonlanıyor. Son günlerimiz yakında Ramazanlık da bitiyor. Bayram da geliyor. Şimdiden tüm takipçilerim bayramını kutluyorum. Bugün maralfalfa deneme sahasındayız. Bu bölgede ilk dikim yaptığımız e, yerimiz. Kendi köyümüz Gümürdül Köyü. Ceyhan'ın bir köyü, mahallesi daha doğrusu. Ee, yaklaşık Ceyhan'a otuz beş kilometre uzaklıkta. Ama yakın bir ilçemiz var, İmamoğlu. Hemen buradan kuş bakışı e, beş kilometre civarında. İmamoğlu'na daha yakınız ama köyümüzde, mahallemizde Ceyhan'ın son köyü. Burada deneme yapıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir beş yüz metrekare dikim sahamız var. Ee, bu sahayı kullanarak bu bölgeye bir dikim, dağıtım yapacağız. İlk etapta bir on dönüm arazi üzerinde e, denemelere başlayacağız. Ama tabii ki buradan da bir çelik dağıtımı bölgemize olacak. Çünkü çok önemli bir bitki hayvancılık açısından. E, şu an sapın, samanın e, kilosunun dört lira olduğu düşünülünce bu bitki ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Çok verimli bir bitki arkadaşlar. Kış dikimi ektiğimiz sahamız, kış dikimi yaptığımız sahamız burası. Şöyle bitkilerimizi gösterecek olursak. Ee, hep bahsettik. Maralfalfa bitkisini Türkiye'ye arkadaşlar ilk video çektiğimde kimse bilmiyordu. Herkese anlatıyorduk ama birçok kişi e, bu bitkinin maralfalfa değil kamış olduğunu söyleyenler oldu. Farklı bitki olduğunu, bölgemizde yetişen yabani bir bitki olduğunu söylen, söylediler ama e, şu an çok şükür bitkimiz Türkiye'nin her yerine yayıldı arkadaşlar. Artık hep söyledik zaten. Birkaç yıl sonra bu bitki Türkiye'nin her yerine yayılacak. İnsanlar bunu ekecek. Mecburiyetten değil, seve seve ekecek. Arkadaşlar buraya kış dikimi yaptık. Yatay şekilde çelikleri yatırdık kışın uzunlamasına ve o her bir e, boğumdan bitkinin çıkacağını söyledik. Dediğimiz gibi de oldu. E, yaklaşık Şubat'a, sanırım Şubat'a bir hafta kalmıştı. Bu bitkiyi diktik. Videolarımız da var. Görüyorsunuz. Buradan da çıkım. E, biraz dengesiz dikim oldu arkadaşlar. E, derine düşenler oldu. Daha yüzeyde olanlar daha hızlı bitti. Mesela burada bu hat üzerinde bitkimiz bitmemiş gibi görünüyor ama bu hat üzerinden çıkacak, biraz derinde bitki. Şu bitki yeni çıkıyor. Biraz daha derinden gelmiş, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Ee, burayı Allah nasip ederse Haziran gibi tanıyamayacağız. Şu an e, Nisan'ın artık e, sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Nisan'ın sonlarına doğru Mayıs, Haziran yaklaşık e, bir ay sonra, bir iki ay sonra burası muhteşem bir şekilde yükselecek. İçinde kaybolacağız bu bitkilerimizin. E, ve buradan da ilk etapta bir on dönüm arazimize çelikleme yapıp e, silaj üretimine başlayacağız arkadaşlar buradan. Yine buradan da tüm Türkiye'ye de çelik tedariğimiz olacak sevgili arkadaşlar. Kış dikiminin önemi neden önemli? Şu an e, eğer sera içerisinde bitkimizi yetiştirmiyorsak e, en yakın tarih Haziran, Ağustos gibi çelikler yetişiyor. Çoğaltma durumu. Eğer biz e, en son çeliklerimizi böyle uzunlamasına toprağa yatırıp e, Mart, Nisan gibi bu şekilde bitkimiz topraktan çıkıyor. Haziran'da da burada çelik elde etmiş oluyoruz. altı ay öncesinde e, üretime başlamış oluyoruz. Yani üretimi hızlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Bir de eğer e, ben ilk yıl e, arazimden silaj elde edeceğim diyorsanız kesinlikle kış dikimi yapmak zorundasınız. E, Haziran'da ekeceğiniz bitkiler kış dikimine yetişmeyebilir. E, silaja tam olarak belki de yetişmeyebilir. Bir parti silaj olur. Ama bu mevsimde Mart, Nisan gibi çıkan bir bitki yıl sonuna kadar muhteşem bir verim verecektir. Görüyorsunuz artık hatlar dizmiş. Burada bile arada sonradan çıkan bitkilerimiz var. Ee, artık videolarımızı Maralfalfa Türkiye e, YouTube kanalımızdan da yayınlayacağız arkadaşlar. Çelik sipariş etmek isteyenler olabilir. Şu an e, serada yetiştirdiğimiz ürünlerden çelik e, tedariğimiz var. Çelik isteyenler, bu mevsimde ekilen çelik en önemli çelik. Çünkü yıl sonuna kadar köklendiği için kışı atlatabilecek en güzel dikim kış dikimi arkadaşlar. Bir sonraki kışa daha dayanıklı olmasını istiyorsanız e, bu mevsimde e, dikilecek, köklendirilecek çelik en iyisi. O yüzden sipariş vermek isteyenler olursa yorumlara yine iletişim numaramızdan bize ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek dileğiyle. Buradan denemelerimize devam edeceğiz. Buradan yayınlarımıza devam edeceğiz. Size e, bitkinin gelişimiyle ilgili bilgiler vereceğiz. Bitkinin dikimiyle ilgili tekrardan eski videolarımda da Veteriner Hekim Ahmet Mert kanalımdan da e, takip edebilirsiniz. Orada kış dikimlerim var. Kademe kademe bitkiyle vermiş olduğumuz bilgiler var arkadaşlar. Oradan da bilgi edinebilirsiniz. Ama şimdilik Maralfalfa e, Türkiye YouTube kanalımızdan e, bu paylaşımları yapacağız. Eş zamanlı olarak da Veteriner Hekim Ahmet Mert YouTube kanal, kanalımızdan da e, bilgiler paylaşacağız. Yine Facebook sayfalarımızdan da paylaşımlarımız olacak. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar hayırlı bayramlar.